Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Mert bugün yeni aldığı spiderman oyununu oynuyor. PlayStation 5 değil mi Mert'ciğim?
Evet. Gerçekten 4 oyun ama.
Gerçekte 4'müş ama PlayStation 5'te de oynanıyormuş.
Aha anne, oynayışı bana geldi.
Evet, Mert ilk defa bugün oynamaya başladı.
Ama anne diğerini de oynuyordum, hatırlıyor musun?
Tamam, diğerinde oynuyorsun da bu oyunu yeni aldın ya.
Evet.
Onu.
Bak anne, bu da güzel değil mi? Onun gibi.
Evet. Arkadaşlar bunun CD'sini değil de internetten indirdik biz.
Did you take him down yet?
Ücretli olarak.
No, we're at Fisk Tower, but still waiting on the warrant.
Şimdi Mert oynuyor. Bakalım nasıl bir oyunmuş.
Mind if I join in on the fun? You know how his lawyers are. This one needs to go by the book.
Come on, Yuri. I've been waiting 8 years for this.
You really want to help? Head to Times Square.
Ne yapıyorsun Mert şimdi? Amacın ne?
Sounds like these guys are trying to keep my backup from reaching the scene.
O sarı şeye gideceğiz.
Sarı şey nerede?
You got it.
Orada bak gösteriyor.
Almost there.
Ha evet.
Bak koşuyor.
Güzel oyunmuş Mert'cim. Beğendim ben de. Oyunun adı ne?
Spiderman.
Sadece spiderman mi?
Evet ama diğerinde Miles Morales Spiderman.
Ha, bu sadece spiderman.
Bakın bakın.
Miles Morales diğer oyunda.
Hello? Parker, where are you?
Okuldan gelir gelmez oyuna oturdu arkadaşlar. Daha yemek bile yemedi.
Anne çünkü sabah okula gittiğim için oynayamadım. Yüklenmişti ama.
Evet, gece yüklemiştik.
Gece yüklenmemişti 10 saat.
Gece yüklendi, yani sabaha kadar yüklendi.
O yüzden
Sonra sabah Mert okula gitti.
Quick, then get to my real job.
şimdi oynayacağım.
Şimdi yüklenmiş olduğunu gördü ve oynamaya başladı.
Ben çok heyecanlıyım. Gidiyorum anne, az kaldı.
Nereye gidiyorsun Mert'ciğim?
O sarı yer var ya bak.
Looks like Yuri called
Şu bak 200 metre yazıyor.
Ha, gördüm. Evet.
Anne bak. Soyguncular. Gördün mü?
Gördüm.
Bunlar polis.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizler de PlayStation'ınız için oyun almak isterseniz internetten neydi? Play Store mu?
Spiderman. Ha, oyunun ne?
Nereden indirdiniz?
PlayStation.
Play Store'dan indirmişler arkadaşlar.
Ha, zaten PlayStation'da orada yani.
Tamam, PlayStation Play Store'dan indirebilirsiniz.
Hep PlayStation.
Evet arkadaşlar, ben şimdi Mert'e yemek hazırlayacağım. Mert de oynamaya devam etsin. Hadi bakalım, iyi eğlenceler Mert'ciğim.
O ne patladı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Mert hiç bana bile bakmıyor gördüğünüz gibi. Oyununa devam ediyor. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Morning, guys. Who's ready for their hot, fresh cup of bodily harm?